Soda ve Napolyon havada çarpışıyor. Hakem Soda'nın faul yaptığını düşünüyor ve bir sarı kart daha çıkarıyor. Soda artık maçta oynayamayacak. Size karşı dürüst olacağım. Diğer milli takımlar karşısında neler yapabileceğinizden önceleri emin değildim. Ama sizler çok kısa sürede gerçekten büyük işler yaptınız. Ve şimdiden Japon futbol tarihine altın harflerle yazılmış durumdasınız. Bundan sonra yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bu iş uzatmalarda bitecek. Ve gidip onları yenin.
Evet.
Onları Soda için yenmeliyiz. Yarınki final maçını mutlaka oynamalıyız arkadaşlar.
Evet.
Sonucu belirleyen penaltılar.
Almanya'ya gidecek uçağın yolcuları. Uçağınız kalkmak üzeredir.
Pierre topu hızla taşıyor.
Hadi gel Pierre.
Geliyorum Misaki. Seni yeneceğim.
Göreceğiz.
Topu kontrol eden isim Napolyon.
Görünüşe bakılırsa zafer bizim olacak.
Mutlaka yakalamalıyım.
Uzatmaların ilk yarısı golsüz sona eriyor. Ve Japon kalecinin sağ eli ciddi biçimde sakatlanmış görünüyor. Bu bakımdan Fransa'nın ikinci yarıda daha avantajlı olacağını söyleyebiliriz.
Tsubasa'nın ülkesinden uzakta nasıl oynadığını görmek istiyorum. Elinden geleni yapmak ve final oynamak zorunda.
İyisin değil mi Wakashimazu?
Evet, ben iyiyim. Bu maçı kaybetmeyeceğiz.
Güzel. Duymak istediğimiz de buydu. Öyle değil mi?
Evet.
Bu Fransa'nın ikinci yarıdaki dördüncü şutu oldu. Wakashimazu Pierre'in şutunu durdurmayı başardı.
Lütfen biraz daha dayan Tsubasa.
Bermud topu alıyor ve yeniden Pierre'e veriyor. Ishizaki savunma yapıyor. Pierre pas verdi.
Ah! Hayır!
Aa!
Aa!
Wakabayashi.
Lütfen sonuna kadar oynamasına izin verin efendim. Ona güveniyorum.
Ve işte gol.
Burçi şut çekiyor. Wakashimazu yerde yatıyor.
Hayır! Ah!
Ayağa kalk Wakashimazu. Kaleyi korumak zorundasın. Toparlan hemen.
Japonya direnmeye devam ediyor.
Aa!
Wakashimazu tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hadi Tsubasa ileri.
Tsubasa topu alır almaz hücum başlatıyor. Hakem saatine bakıyor. Koş Misaki, koş Tsubasa.
Aferin Tsubasa.
Ha? Roberto.
Hadi.
Tsubasa topu ortalıyor. Misaki şut çekebilir.
Top benim.
Asla izin vermem. Hayır, pas verdi.
Hyuga topa yetişecek.
Bu defa işlerini bitireceğim. Ah!
Maç sona eriyor. Uzatmalara rağmen skor değişmedi. Finale çıkacak takım penaltılarla belirlenecek.
Bu çok garip. Japonya Pierre'i durdurmayı başardı.
Roberto.
Hı?
Geleceğini biliyordum dostum.
Merhaba Barvas. Görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Her zamanki gibi yine haklı çıktın eski dostum. Japonya bizi çeyrek finalde geçmeyi başardı. Tsubasa, Japonya gibi futbol açısından tecrübesiz bir ülkeye göre çok yetenekli bir oyuncu.
Teşekkür ederim.
Wakashimazu, söyle bana, oynamak istiyor musun?
Buraya kadar gelmeyi başardım ve kalemi sonuna kadar koruyacağıma söz veriyorum efendim.
Her iki takım da önce beşer penaltı vuruşu kullanacak. Kalecilere önemli iş düşüyor.
Fransa başlıyor.
Görünüşe bakılırsa ilk olarak Fransa başlayacak.
Elimizden geleni yapmak zorundayız arkadaşlar.
Anlaşıldı.
İyi misin dostum?
Hı hı.
Başarabilirsin Wakashimazu.
Göreceksiniz. Penaltı vuruşlarından galip çıkan ben olacağım.
Lütfen biraz daha dayan Wakashimazu. Bir kaleci sonuna kadar direnmelidir.
Fransa'nın ilk penaltısını Kaptan Pierre kullanacak. İlk vuruş gerçekten çok önemli. Bakalım sahaların sanatçısı Pierre bunu gole dönüştürebilecek mi? Japonya kalesini Wakashimazu koruyor. Sağ elinden sakatlandı ama gollere geçit vermemekte kararlı.
Fransa'nın kaptanı mutlaka gol atmak zorunda.
Ah!
Ve gol oluyor. Wakashimazu ters köşeye uzandı.
Olamaz. Beni ters köşeye göndermeyi başardı.
Fransa kalecisi Amoro artık hazır. Japonya'nın ilk penaltı vuruşunu forvet Hyuga kullanacak.
Bunu başarmak zorundayız Tsubasa. Geçmişte hep Tsubasa'yı yenmeye çalıştım ve fırtınalı denizlerde kaplan şutumu geliştirdim. Ama artık dokuz numarayla dünyanın en iyi forveti olmak istiyorum. Bu penaltı vuruşu uluslararası alanda şöhretim için çok önemli. Geliyor!
Ve gol oluyor. Japonya'nın ilk penaltısını kullanan Hyuga bunu gole dönüştürmeyi başardı. Kaleci Amoro yerinden bile kıpırdayamadı. Fransa ve Japonya ilk penaltıları gole dönüştürdü. Durum şu an berabere. Fransa'nın ikinci penaltısını Borchi kullanacak.
Bunu durduracağım. Ha! Ah! Ah!
Wakashimazu topun geleceği yeri anladı ama ne yazık ki yetişemedi. Durum şimdi iki bir. Kalecinin sağ elindeki sakatlık gerçekten ciddi olmalı.
Sırada ben varım.
Ah, Matsuyama.
Japonya'nın ikinci penaltısını Hokkaido'dan Matsuyama kullanacak. Bandanası bize tamamen hazır olduğunu gösteriyor.
Acaba Yoshiko Fransa'da beni izliyor mudur?
Matsuyama'dan harika bir vuruş.
Harika. Harika. Yaşasın.
Fransa'nın üçüncü penaltısını Ferrer kullanıyor ve gol oluyor. Wakashimazu bu şutu kurtarmayı başaramadı. Skor şu an üç iki.
Bunu yapabilirdim.
Japonya'nın üçüncü penaltısını Taro Misaki kullanacak.
Üç sene boyunca Fransa'da hiçbir takımda oynamak istemedim. Böylece istediğim zaman Japonya'ya geri dönebilirdim.
Taro Misaki, iki hafta sonra Fransa'da başlayacak olan Uluslararası Gençler Futbol Turnuvası'nda bizimle birlikte oynamanı istiyoruz. Evet, ne diyorsun?
Ne? Japonya milli takımında mı oynayacağım?
Oo, bu güzel. Hatta mükemmel. O halde seninle turnuvada hesaplaşacağız Taro Misaki.
Uzun süredir hiçbir takım için oynamamıştım. Pierre'in güçlü takımı karşısında hiçbir şey yapamayacağımı düşünüyordum. Ama bu turnuvada uzun süredir sorduğum sorunun cevabını buldum. Sonunda Tsubasa ve arkadaşlarıyla birlikte Japonya için oynamaya karar verdim.
Harika bir gol. Misaki'nin sert şutu doğruca ağlarla buluşuyor. Durum üç üç.
Harika bir şuttu Misaki.
Fransa'nın dördüncü penaltısını Trans Rust kullanacak.
Sağ tarafa ha? Bu çok kötü. Sağ elimdeki sakatlıktan istifade etmeye çalışıyorlar. Eğer yakalayamıyorsam ben de yumruklarım.
Gol oluyor. Top ters köşeye gitti.
Bu maç artık bizim sayılır. Onu kolayca kandırdım. Sen de iyi biliyorsun Pierre. Son penaltıyı ben kullanacağım. Herkes benim farkıma varacak.
Bunu yapabilirsin Wakashimazu. Uluslararası alanda çok meşhur bir kaleci olabilirsin dostum. Sana güveniyorum, hadi.
Japonya'nın dördüncü penaltısını Jun Misugi kullanacak. Kalp rahatsızlığına rağmen bu turnuvada oyuncu ve antrenör olarak Japonya takımına büyük katkısı oldu.
Takıma uluslararası bir turnuvada antrenörlük yapmamı istemelerine çok şaşırmıştım.
Jun Misugi.
Jun Misugi, bizi gerçekten çok şaşırttın dostum.
Ben de şaşkınım Ishizaki. Normal şartlarda kalp rahatsızlığımdan dolayı beni böyle uluslararası bir turnuvada istememeleri gerekirdi. Ama Japonya takımı için oynama hayalimden asla vazgeçmedim ve vazgeçmeyeceğim.
Öyle mi?
Evet, benim de bir hayalim var. Sizinle birlikte Japonya milli takımında uluslararası turnuvalara katılmak istiyorum. Onları yenmeliyim. Hastalığımı yenmeliyim. Takımıma faydalı olmalıyım.
Misugi'den Harika bir şut.
Hep benden bir adım öndesin Wakabayashi. Seni hep tek rakibim olarak görüyordum. Ama artık hem o Fransız forveti hem de kendimi aşmak zorundayım.
Bakalım Fransa'nın beşinci penaltısını kullanacak olan Napolyon Wakashimazu'ya gol atabilecek mi?
Mutlaka gol atacak ve Fransa'nın kahramanı olacağım. Gol atacağım.
Sağ elimi kullanamazsam bile bu topu mutlaka durduracağım. Ha, karateden Seiken savunması.
Olamaz. Bunu nasıl yapar? Aa, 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 aa. Hayır. Bu nasıl olur? O şuta nasıl yetişebildi?
Evet.
Kurtardı. Wakashimazu sonunda kurtardı. İşte bizim karateci kalecimiz.
Çok iyi işti Wakashimazu. Sen gerçek bir kaleci ve gerçek bir rakipsin.
Hadi Tsubasa, şimdi sıra sende.
İşlerini bitirmek sana düşüyor kaptan.
Evet.
Japonya'nın beşinci penaltısını Kaptan Tsubasa Ozora kullanacak. Eğer bu şutu gole çevirirse Japonya favori takım Fransa'yı yenerek finale çıkacak. Eğer Tsubasa kaçırırsa penaltı vuruşları devam edecek. Ve ilk üstünlük sağlayan taraf maçı kazanmış olacak. Bakalım Tsubasa Ozora bu maçı burada noktalayabilecek mi?
Sağ elim artık iş göremez Tsubasa. Mutlaka gol atmak zorundasın.
Wakashimazu. İyi kurtarıştı.
Onları yen Tsubasa, hepimiz için.
Bundan hiç şüphen olmasın dostum. Bunu artık Wakashimazu için de başarmak zorundayım. O vazgeçmedi. Kalesini sakatlanma pahasına korudu. Sakatlanmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilirim.
Şu kampla ilgili konuşmak istiyorum Tsubasa.
Evet.
Bilmelisin ki sen bize katılmak zorunda değilsin.
Ha?
Omzunu dinlendirmelisin Tsubasa. Unutmamalısın ki şu an yapman gereken en önemli şey bu.
Sakatlanmak demek, takımda yer alamamak demek. Avrupa'ya takımımla birlikte gelemedim. Neredeyse bu turnuvaya katılamayacaktım. Ama takım arkadaşlarım bana her zaman destek oldular.
Bu senin Tsubasa.
Biz on numaranın sadece sana yakıştığını düşünüyoruz Tsubasa.
Takımıma bir teşekkür borcum var. Bana on numaralı formayı verdiklerinde bu turnuvanın şampiyonu olmamız gerektiğine karar vermiştim.
Başarmalısın Tsubasa.
Tsubasa.
Hadi bitir şu işi Tsubasa.
Bunu yapabilirsin Tsubasa.
Bastır Tsubasa.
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 Evet, Japonya finale gidiyor. Takım kaptanı Tsubasa Ozora'nın golüyle Japonya turnuvanın en büyük favorilerinden biri olan Fransa'yı beş dört yeniyor.
Tsubasa.
Yaşasın, biz kazandık. Senin sayende kazandık Wakashimazu.
Çok iyiydi.
İyi iş çıkardın Wakashimazu.
Teşekkür ederim Wakabayashi.
Çok çekişmeli bir maç oldu. Japonya daha maçın başında Soda'yı kaybetti ve kalan süreyi on oyuncuyla geçirmek zorunda kaldı. Maç uzatmalara ve sonra da penaltı vuruşlarına kaldı. Sonunda kazanan taraf Japonya oldu.
Yaşasın! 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 Yaşasın!
Aferin Tsubasa, aferin oğlum.
Sen çok yaşa Tsubasa.
Bu olamaz. O kaleci şutuma yetişmeyi nasıl başardı? Buna inanamıyorum.
Çünkü fazlasıyla gergindi.
Ne?
Genelde daha sakin olduğunu ve daha iyi şut çektiğini hepimiz biliyoruz Napolyon. Biz kaybettik Napolyon. Bu bir son değil arkadaşlar. Daha çok çalışmalıyız. Bunu unutmayın.
<laughs> Harikaydı.
Beni bugün yenmiş olabilirsin Misaki. Ama seninle mücadelemiz daha yeni başlıyor. Yine karşılaşacağız ve seni mutlaka yeneceğim.
Anlaşıldı Pierre. Seninle tekrar karşılaşacağız.
Bu çok güzel bir görüntü. Fransız taraftarlar bu muhteşem maçtan ötürü iki takımı da alkışlıyor.
Harikaydı. Tebrikler Fransa.
Japonya takımı kısa sürede büyüdü. Ama onları finalde yeneceğiz.
Çok iyi bir iş çıkardınız çocuklar. Harika bir maçtı.
Ha, arkadaşlar.
Biz kazandık Soda, biz kazandık. Finale gidiyoruz.
Evet.
Hey, ağlama Soda, mutlu olmalısın.
Hey, gözyaşlarını yarınki finale sakla dostum.
Ağladığım falan yok, sadece terledim. Nereden çıkarıyorsunuz? <laughs>
Pekala arkadaşlar. Hadi gidip taraftarları selamlayalım.
Japonya! Japonya!
Japonya!
Teşekkür ederiz. Ha?
Tebrikler Matsuyama. Harikaydın.
Yoshiko. <laughs>
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Roberto, Tsubasa'yı Arjantin'e götürmeyi planlıyorum. Ne dersin?
Ne?
Yarınki final maçından sonra Japonya Futbol Federasyonu'yla bu konuyu mutlaka görüşeceğim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.